Herkese merhaba, ben Merve Çoban Uslaş. 3 çocuğumla beraber mutfakta vakit geçirmeyi biz çok seviyoruz. Bu arada tabii ki mutfakta vakit geçirirken aslında bana yardım edecek bir mutfak şefi arayışındayken Kenwood'la tanıştım. Kenwood işimi o kadar kolaylaştırdı ki hamuru yoğuruyor, pideler yapıyor, pastalar, kekler yapmama yardım ediyor. Ben başka şeyler yaparken o burada kendi işini yapabiliyor. O yüzden kendisini uzun zamandır kullanıyorum ve çok çok memnunum. Mesela bugün sizlere çiğ köfte yapacağım. Hem de hiç yorulmadan, kolumu hiç yormadan Kenwood bana yardım ederek bütün işlemleri tamamlayacağız. Şimdi öncelikle geniş hazneme bulgurumu alacağım. Bu hazne o kadar büyük ki 6.7 litre büyüklüğünde. Yani geniş sofralar, geniş aileler için birebir. Şimdi 2,5 su bardağı köftelik bulgurumuz var. Şöyle ince ince gösterelim. Şöyle yerleştirelim önce Emre. Hop. Şimdi de 2 su bardağı 400 mililitre sıcak suyumuz var. Şöyle koyalım.
Hop. Bunu ne yapacak?
O su bulguru yumuşatacak Emre'cim. Şimdi üstünü bir tabak koyarak kapatıyoruz. Bulgurumuzun şişmesi için 20 dakika bekliyoruz. Bulgurumuz 20 dakika burada dinlenirken biz de sosunu ve diğer gerekli malzemeleri hazırlayalım. Şöyle boş bir kaba bir... Ne yapıyorsun Emre? Alabildin mi? Tamam. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası. Suyunu iyice iyice sıktığımız soğanımız, suyunu istemiyoruz. Ekleyip şöyle karıştıra karıştıra ilerleyebiliriz. Yarım çay bardağı zeytinyağı, karabiber, kimyon, kırmızı biber, tuz, nar ekşisi ve bu tarifin olmazsa olmazı isot. Limon suyumuzu da ekliyoruz. Bunu iyice karıştırıyoruz. Son olarak da 2 diş sarımsağım var. Şöyle karışımımın içine ekliyorum. Şu anda çiğ köftemizin bulguru bir yanda şişerken diğer tarafta güzelce sosunu hazırladık. Benim yapacaklarım buraya kadardı. Bundan sonrasını Kenwood yapacak. Ben hiçbir şey yapmayacağım aslında. 1700 watt gücüyle 30 dakika yoğurma sonrasında bize çok lezzetli bir çiğ köfte hazırlayacak.
Karıştırma başladıktan 5 dakika sonra yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Devrini şimdi ikinci hıza alıyorum ve burada bırakıyorum. Evet, bulgurumuzu şiştikten sonra karıştırma kabında sosuyla birleştirdik ve zeytinyağı ekledik. Zeytinyağını da ekledikten sonra bir 10 dakika, zaten yavaş yavaş bulgurun şekil aldığını göreceksiniz. 10 dakika karıştırıp sonrasında da yarım su bardağı suyumuzu ilave edeceğiz. Evet, suyu ekleme zamanım geldi. Diyeceksiniz ki nereden anladım Merve? Işık sistemi sayesinde içini o kadar rahat görebiliyorum ki aslında kapağını kaldırıp bakmama gerek bile kalmıyor. O yüzden şimdi bunu durduruyoruz. Şöyle bir kaldıralım. Yarım su bardağı ılık suyumuzu şöyle ekleyelim. Ve karıştırma işlemine devam edelim. Evet, 30 dakikanın sonunda çiğ köftemiz hazır. Şimdi bakalım kıvamı nasıl olmuş. Şöyle bir eldiven giydim elime. Siz de giyerseniz hem daha hijyenik hem de daha rahat elinize yapışmadan görüntüyü elde edebilirsiniz. Ben marul yatağı üzerinde bunu servis yapacağım. O yüzden şu şekilde bir şey hazırladım. Şöyle yavaş yavaş dizilime başlıyorum. Gördüğünüz gibi biz aslında sadece malzemeleri hazırladık. Gerisini Kenwood Mutfak Şefi yaptı. Ben çok acı yiyebilen biri değilim. O nedenle acı miktarımı açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Ama siz acıyı çok seviyorsanız isot ve kırmızı biber miktarını arttırmanızda fayda var. Kenwood Mutfak Şefi ile hazırladığımız çiğ köftelerimiz işte bu lezzette bu kadar güzel oldu. Şimdi tadına bakabilirim.
Süper olmuş. Hiç yorulmadan mutfak şefimizle harika bir çiğ köfte yaptık. Seviyesi, acılık seviyesi orta seviyede. Avrupa'nın bir numaralı mutfak şefi olan Kenwood bu tarifte benim en büyük yardımcımdı. 30 dakika boyunca yoğurmasına rağmen motoru hiç ama hiç ısınmadı. Tarifimizi umarım beğenmişsinizdir. Kenwood Mutfak Şefi ile hazırlayacağım. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.